Bulduğumuzda bakalım güzel olacak inşallah.
Ya şahitleri belli mi peki?
Neyse bakalım.
Hı, onları öğreniriz ya <laughs> zamanında.
Onları zamanla evet. <laughs> Son ana kadar bilmeyeceğiz yani.
Hı, arabada şey yapalım, insanları da rahatsız etmeyelim ve siz de
Ha, evet, arabalar da geldi.
Tamam.
vaktinizi almayalım.
N B A'de forma giyen Cedi Osman, Makedonya'da kıyılacak nikahın ardından yedi Temmuz'da Çeşme'de çok eğlenceli bir düğün yapacaklarını söyledi.
Cedi Bey, e, son olarak da N B A starlarını böyle halay çekerken görebilecek miyiz artık düğünde?
Vallahi artık orasına bakacağız. Ben bilemiyorum artık. Oynayan oynar ama çok keyifli olacağından hiç şüpheniz olmasın.
Amerika'dan özel olarak arabaya getirdiğiniz düğün arabası olarak kullanacak mısınız onu? Merak ediyorum.
Ya o şey değil yani. Onu ben yani oradaki arabamı buraya getirdim.
La que dormirá en mi cama, tú eres mi bendición. Mi esposa, la que me ama, la que me soporta. Ella se muere si me ve con otra. Solo decirte que eres la rosa.
Barış.
Kafa hep sol tarafta olsun.
Evet, nasılsınız?
Teşekkürler, heyecanlıyız.
Hayırlı olsun diyelim. Gününüzde neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı alalım.
Sen başlamak istersin.
Yani aslında <laughs> Makedonya'da tatlı bir şey yaptık öyle aile arasında. Nikah yaptık zaten. Burada da amacımızın hem arkadaşlarımızla hem yakın çevremizle güzel böyle eğlenceli bir an paylaşmaktı. Umarım bu gece de öyle geçecek. O yüzden çok heyecanlıyız yani çok da bir şey diyemiyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi aslında Ebru gereken her şeyi söyledi. Çok heyecanlıyız. Ee, dediğimiz gibi yani hem yakın dostlarımız hem ailemizle burada. Ee, eğlenmeye geldik ya. Güzel, her şey çok güzel olsun. Ee, vallahi çok heyecanlıyız.
Şimdi ilk kez mi görüyoruz gelinlik halini, örf adetlere göre mi
Evet.
Evet.
hazırlandık, nasıl oldu?
Evet evet ilk kez, ilk kez gördüm. İlk kez gördüm ve gerçekten bayıldım yani.
Neler hissettiniz gördüğünüzde?
Ya o an zaten e, böyle bir anda gittim ben yani. Tamam, hiç yoktum orada o yüzden e, ama gerçekten çok çok güzel olmuş yani.
Siz peki karıştınız mı? Damatlık olsun.
Zevk zaten çok güzel. Tanıştık tabii ki biz ama e, öyle yani her şey çok güzel şu anda.
Bir de şeyi merak ediyorum, gelin ayakkabısının altına isimler yazıldı mı?
Ha, onlar yazılacak evet.
Daha yazılmadı mı?
<laughs> Yazılacak birazdan.
Ebru Hanım, gelininizi seçerken neye dikkat ettiniz? Nasıl seçtiniz? Kaç günde bir hikayesi var mı?
Yani aslında set yoğunluğundan öyle çok koştur koştur böyle provasız aslında seçtim gelinimi yurt dışından. Ee, sade olmasını, zamansız olmasını tercih ettim. Yani daha beni yansıttığını düşünüyorum bu şekilde. Öyle.
Şimdi düğün iki ayaklı bir düğün ama buradaki heyecan, oradaki nasıl ufaktan videoları gördük ama nasıl geçti bir de o tarafı konuşursak.
Evet, o, Ya orada tabii hem aile hem de yakın dostlarımız bizimle beraber.
Bütün Ohri'yle paylaştığımız bir nikah oldu aslında.
Bütün Ohri'yle paylaştık ama gerçekten çok keyifliydi.
Çok keyifliydi, çok doğal, çok samimiydi. Böyle çok güzel bir Balkan aslında nikah düğünü gibi oldu.
Bir nevi öyle oldu aynen.
Bugün de ayrı bir önemi var herhalde. Babanızın otuz ikinci evlilik yıl dönümü.
Evet, onların da onların da bu sene, evet.
Acaba dedik aynı güne mi, sürpriz mi?
Yani biraz aslında onu da Evet.
Yani evet, onu da düşündük. Ee, onların da bugün yani otuz ikinci seneleri, onları da buradan tebrik ediyoruz yani.
Güzel bir-
Peki çok teşekkürler.
İnşallah sizin de teşekkür ederiz. Çok sağ olun geldiniz. Sağ olun.
Evet.
Склучите брак со Джеди.
Siz Sayın Ebruşahin, Cedi Bey ile evlenmeyi, evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ebru köprüden önce son çıkış.
Bir daha baktım şöyle bir.
Дали вие, Джеди, се согласувате да склучите брак со Ебру?
Siz Sayın Cedi, Ebru Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Среќен брак, нека ви е честит и вековит.
Evliliğiniz mutlu ve huzurlu olsun. Sonsuza dek sürsün.
Masa çok güzel olmuş yalnız ya.
Aynı size benziyor.
Vallahi. Aa süper, çok güzel olmuş. Ne o?
Take my hand, we'll be fine. Promise I won't let you down.
Daha çok seviyorum ama bize Cedi çok kısa anlat. Ondan sonra yavaş yavaş olayı. Cedi nasıl biridir? Yani hayalindeki erkek hangi özellikleriyle kalbini tamamlıyor?
Çok içten, samimi.